Günaydın. Gelevinç Vadisi'ne yakındaki bir köyde konakladık. Şimdi tekrar bu vadinin diğer tarafına tırmanıyoruz. Bayağı bir tırmanacağız. Bu süreçte de Uludağ ile ilgili biraz bilgi vereyim dedim. Uludağ ilk olarak böyle Herodot'ta güzelce bahsediliyor. Oradaki ismi Olimpos. O zamanlar böyle hani ihtişamlı olan dağlara yine üzerinde hani tanrıların yaşadığını ithafen Olimpos deniyor. Yani bir tane Olimpos yok. Bu bölgedeki Olimpos da Uludağ. Bunun tabi muhtemelen bu büyük ihtişamlı görünümüne borçlu. Daha sonra buraya Misyan Olimpos deniyor. Kim tarafından? Strabon tarafından. Yani onun kaynaklarında öyle geçiyor. Yani Misya'da bu bölge Balıkesir ve Bursa civarı. Şimdi Uludağ çok vadili, girift yapısı olan bir yer. Tabii sulak, ormanlık. Çevredeki böyle ovalara göre, özellikle de işte ne bileyim bir İç Anadolu'ya göre çok daha engebeli, hareketi zor bir yer. Bizim de şu an zorlandığımız üzere. Ama bunu işte özellikle Hristiyanlıkla beraber kilise inziva alanları olarak da kullanmış. O yüzden bu bölgede bir sürü manastır yapılmış. Özellikle Orta Çağ'dan kalma burada bir sürü manastır kalıntısı da mevcut. Biz bunlardan herhangi birini şu an pek görmedik. Yanından geçsek bile haberimiz yok. Ama ileride mesela eski adı Kızıl Kilise olan bir köy var. Hristiyanlıktan sonra da bu inziva alanları devam ediyor. İslamiyet'le beraber buraya İslam dervişleri de geliyor. Mesela Geyikli Baba bunlardan biri. Bu civarda bir sürü inziva alanları var, türbeleri var, tekkeleri var. Bundan doğru da Uludağ o zamanlar Keşiş Dağı adı veriliyor. Cumhuriyet'in yeni kurulduğu zamanlarda adı Uludağ olarak değiştiriliyor. Onun dışındaki bilgiler, çok fazla kaynak suyu var. Bildiğimiz markaların çoğu buralardan çıkıyor ya da bir kaynağı var. Yanlarından da geçtik dört tanesinin. Şu kurak döneminde bile bir sürü çeşme akıyor burada. Yani baraj boş tamam ama hani akıyor yani suyu. Öyle serin, yüksek, ormanlık. Ama tabii bu ormanlar da artık buralar çok kuru yazlar geçirdiği için yanabiliyor. Bu vadi değil ama bir yanımızdaki Harmancık Vadisi yandı biraz. Öyle şimdi Uludağ'ın güneydoğusunda kalan Domaniç dağlarına doğru gidiyoruz. Yine bir vadi, yine büyük bir iniş. Anacım bu nedir? Öf, bir de sağ tarafta bir doğa katliamı alanı var. Şimdi onu göstermeye çalışayım. Şurada devasa basamak basamak yerler var. Orası da işte lignit madenleri. Buradan biraz daha net gözüküyor. Şu tam tepenin arkasından başlıyor. Oralara kadar gidiyor. Çarşamba yedi. Çarşamba Domaniç'in bir köyü.
Bir dakika. Bize üzüm üzüm bir şeyler versek yer misiniz? Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Bayağı bir üzüm var burada yalnız.
Onu şuna asacağız. Heh, ne diyordum? Şey diyordum. Çarşamba'ya gidiyoruz. yedi sekiz kilometre kaldı. Çarşamba Domaniç'in bir köyü. Hayme Ana'nın türbesinin olduğu yer. Hedefimiz orası. Köpüş. Burası Hayme Ana'nın türbesi. Şimdi Hayme Ana Ertuğrul Gazi'nin annesi. Devlet Ana diye de geçiyor. Selçuklu o zamanki hükümdarı Alaaddin Keykubat kayı boyuna diyor ki siz Domaniç ve Söğüt tarafına yerleşin, birisi yazlık birini kışlık olarak kullanırsınız. Domaniç'i yazlık olarak kullanıyorlar. Söğüt kışlık olarak kullanılıyor. Yine bir gün göç zamanında iddia edilen Hayme Ana ölüyor Çarşamba Ovası'nda. Onun üzerine buraya gömülüyor. Burası küçük mütevazi bir türbe ikinci Abdülhamit tarafından yapılıyor. Bir de ta arkada bizim de geçen kamp kurduğumuz işte bir tören alanı var. Burada Eylül'ün ilk haftasında da orada bir Hayme Ana şenlikleri yapılıyormuş.
Su ihtiyacımızı ya böyle şarıl şarıl akan çeşmelerden ya da bardak asılmış çeşmelerden karşılıyoruz. Şu an ikisi olduğu için güvenli bir şekilde su içebiliyorum.
Domaniç'ten çıktık. Muratlı diye bir köyden sonra çok ciddi bir rampalar başladı hatta Muratlı köyün içinde. En son asfaltla bitti böyle dorpak. Neyse bu bir yere kadarmış. Ondan sonra tekrar asfalt olacakmış. Ama çok da dik. sekiz yüzden bin yüz metreye çıktık. Daha da çıkacağız. Oh. Direkt girdim çukura manzaraya bakarken. Manzaraya bakarken çukura girdim. Boncuk hanım laps laps dedi. Allah'tan yavaştı. Bir yüz metre daha kaldı çıkacak. Sonra inişte de bir köyde konaklamayı planlıyoruz. Güneşin batmasına da böyle bir saat yirmi dakika falan var. Keyfim çok kaçmıştı ama şimdi tekrar böyle tepeye tamamen yaklaştık. Manzara harika. Keyfim biraz yerine geldi. Bir de bir şeyler yedik, helva yedik arada.
Hem gökyüzünü Çekiyor.
Bu şey miydi? Bir, bir kelime oyunu muydu?
Yo, hayır.
Tamam.
<laughs> Oradan gördüm, ekrandan öyleydi.
Hı.
Oo.
Evet, az önceki tırmanışın inişi. Evet, sonunda bir köy ve oho, ben korkuttum sizi. Buraya her yere kaka yapmışsınız. Aferin, yapın.
Hadi orası değil.
Bize soldan yol verdiler aslında. Aha, asfalt.
İyi akşamlar.
Bizden korktular. <laughs> Bak çıkmayacak mısınız yolun üstünüze? Anneniz öyle dedi. Evet, ilk başta bize buraya kurabilirsiniz demişlerdi çadır. Ama şimdi kıyamadılar. Okulun içinde kalın dediler. Bugün çarşambadan gittik. Önce Domaniç'e uğradık. Domaniç'te pazar kuruluydu şansımıza. Oradan yiyeceğimizi, erzakımızı yeniledik. Sonra Porsuk Barajı'na doğru, işte Frig Vadisi'nin girişine doğru kabaca yola çıktık. Çok yokuş vardı. Zaten yola çıktığımızdan beri sadece yokuş çıkıyoruz ama bugün de çok yorulduk. Bu vadide iniş sırasında köyde duralım dedik. Zaten bir tane vardı. Aynen. O da minnacık bir köy, yazık.
Aynen köycük.
Ee, yani kalmayın diyemiyorlar. Hani sonuçta karanlık oldu. Ayıdan korktuğumuzu falan söyledik. Ayı da varmış bu arada. Köyün içine de giriyormuş. Neyse şey dedi. Bir yere çadır kurabilir miyiz? Tabii hani işte dediler şuraya veya şuraya kurabilirsiniz. O şuralardan biri okulun yanıydı. Okula kurduk. Okul çalışmıyor bu arada. Sonra kurarken hava karardı tabii. Adam da hani azıcık bizi artık tarttı. Hani bunlar zararsız, geziyorlar gerçekten. İşte hırsız değiller, şey değiller. E, gelin siz dışarıda kurmayın, soğuk olur dedi. Okulu açtı. Harika bir yer.
İçeriye adım attık. Yüzüme sıcak dalga vurdu.
Ha, evet evet bir anda sıcacık oldu. Yani bugün e, akşam burası çok serin bu arada, bu vadi.
Nemli serin.
Giyebileceğimiz her şeyi giymeyi planlıyorduk dışarıda kalsaydık. Şimdi burada pek öyle bir problem olmadı.
Yine üşüyecektik.
Evet. Sonra bir de bizim benzin ocağı var. Benzin ocağı da biraz is yapıyor. Ondan dolayı dışarıda yemek yapacaktık. Çıktığımızda da şurada tüpüm benzin ocağı. Akediş.
Bu da kedimiz. Sonra bize tüp getirdi. Köyde sular kesik, su da getirmeyi teklif ettiler ama artık biz bayağı mahcup olmuştuk. Suyumuz da yeteri kadar var. Bir de bir tane amca geldi. Yaşlı bir amca. Kimsiniz, necisiniz diye önce başladık. Selamlaştık. Sonra tanıdıkça çok o da mutlu oldu. O da bu köyün gezenlerinden yine böyle birazcık işte yabancı ülke görmüş, Libya'ya gitmiş, Arabistan'a gitmiş falan. Zaten böyle köyün gezeni, tüccarı bize daha rahat iletişim kuruyor. Öyle. Yemeğimizi yiyoruz. Bir sürü masamız var. Bir sürü halı var. Günaydın. Rampanın altına çukura indik ve bir tane mescit bulduk. Böyle mescitler aslında bu yollarda nadir değiller ama niye hiç bize denk gelmedi?
Evet.
Ama köyde kalamasak, burada olduğunu bilsek mesela ben direkt buraya gelirdim. Burada şöyle bir çeşme de var. Böyle mescitler var yollarda. Ve bu bölgelerde var en azından. Şimdi karşıda şuradan başlayan bir yokuşumuz var. Onu çıkacağız. dört kilometre kadar sürecek. Çok dik. Sonra da kabaca ineceğiz ama.
Halledeceğiz ya. Bir şey olmaz.
Miniş önce havladı bize. Şimdi de kılavuzluk ediyor. Lan gelmesen artık. Heh, kaç oraya doğru. Uuu, karşıda müthiş bir rampa var. Daha hala geliyor ya.
Küçük bacaklarıyla
E oğlum saçmalama artık, evet. Gelme.
gidebilirim. Yok yerimiz.
Son rampamız. Hamamdan çıktık. Bir sürpriz oldu. Burada bir sürü hamam varmış. Kaplıcaymış burası. Uludağ'ın arkasındaki bu etabımız bitti. Bundan sonrası Frig Vadisi'ne gireceğiz. Yarından itibaren. Bir hafta on gün. Belli de olmaz gerçi. Frig Vadisi'nde olacağız.